Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte şans mağaralarına gireceğiz. Gördüğünüz gibi arkamda şans mağaraları var ve bu şans mağaralarına girip içinden neler çıkacağına bakacağız ve ödüllerimizi alacağız. O zaman hızlı bir şekilde sarı şans mağarası, kırmızı şans mağarası, yeşil şans mağarası ve mavi şans mağarasından en beğendiğiniz yoruma yazabilirsiniz ve hızlı bir şekilde giriyorum arkadaşlar. Bu mağaradan kurtulacağıma inananlar yoruma 1 yazabilir. Eğer bu mağaraların içinden kurtulamazsın diyenler varsa onlar 2 yazabilir. O zaman ne yapalım? Hızlı bir şekilde siz de videoyu beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Hemen hızlı bir şekilde sarı şans mağarasından başlayalım ve hızlı bir şekilde sarı şans mağarasına giriyorum. Tehlikeli tuzakların içinden kurtulacağız. Evet. Lazer tuzağından kurtuluyorum. Bakalım sarı şans mağarasından hangi sürprizlerle karşılaşacağız. Evet. Oo, şimdi şuradaki tuzak çok tehlikeli. Bakın buradan atladık. Bu lavların içinden geçiyoruz ama şu tuzağın üzerinden atlayıp şuraya geçmemiz gerekiyor. Evet. Nasıl geçeceğiz buradan? Hızlı bir şekilde dikkatli olmalıyız ve şuradan zıplayarak ve olamaz, 3 tane kalbim gitti. Az kalsın ölecektik. O zaman şuraya hızlı bir şekilde atladığımız anda oo, şans mağarasında çok güzel bir şekilde ilerliyorum sizinle birlikte. Ne yapacağız? Şuradaki tuzakların hepsinden kurtulup buradan ilerleyeceğiz. Bakın ileride karşımıza fan çıkacak. O fanlara dikkat edelim. Şuradan atlayalım şöyle. Yanacaktık az kalsın. Evet. Şimdi şu fanlar bizi tuzaklara itecek arkadaşlar. Burada dikenler tuzağı var. Bu dikenlere gelmeden önce ne yapacağız? Üzerlerinden hızlı bir şekilde dikkatlice atlayıp kurtulacağız. Sarı şans mağarasında ilerliyoruz şu anda. Sarı şans mağarasından kurtulabilecek miyiz? Evet. Çok güzel arkadaşlar. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Eğer videoyu beğenirseniz benim gücüm artar ve bu mağaranın içinden hızlı bir şekilde kurtulabilirim. Bana destek olabilirsiniz videoyu beğenerek. Şimdi şuradan şöyle atlayalım hızlı bir şekilde. Ve fanı gördünüz mü? Gerçekten tuzağa doğru itiyor bakın. Önüne geçtiğimiz anda olamaz, tuzağa itiyor, canımız azaldı. Oo, tuzaklardan çok dikkatli ve yavaş bir şekilde kurtuluyoruz. Tamamdır. Şimdi ne yapacağız? Buradan şunun üzerine atlayacağız. Aynen, bakın burada lazer tuzağı var. Eğer bunun üzerinden atlasaydık olamaz. Neden geri atladık ki? Ah be, şuraya atlayalım. İşte bu tuzaklardan kurtulamayacak mıyım zannetmiştiniz ha. Evet, şuradan şöyle hızlı bir şekilde şuraya çıkarsak. Burada ne yaptık arkadaşlar? Lavın üzerinden atladık. Şuradan kurtulduk. Dikenlerin üzerinden atlayacağız ve fanlar var. Bakın olamaz, fanlar bizi dikene doğru itiyor. Oo, çok iyi kurtulduk. Şuraya atlayalım. Buradan şunun içine atlayacağız. Ve lazer tuzağı var. Tekrardan şuraya atlayacağız. Ve sona geldik. Bakalım sarı şans mağarasının içinde arkadaşlar kimlerle karşılaşacağız? O zaman ne yapalım hızlı bir şekilde? Ödülümüzü açtık. Oo, elmaslara bakar mısınız? Çok güzel, bu elmasların hepsini almalıyız. Bunların hepsini kullanacağız. Ve yepyeni silahlar bulduk. İşte bu. Bu silahlarla sarı şans mağarasında çıkan karşımıza patronla savaşacağız. Bir dakika, zırhımıza bakın. Ateş zırh bulduk. Çok güzel. Zırhımız ateş zırh oldu. Ve aynı zamanda arkadaşlar burada ne var bakın. Yeni bir güzel silahımız var. Bununla içeri giriyorum. Hazır mısınız?
Oo, sarı şans mağarasından karşımıza King Kong çıktı. King Kong sen burada ne yapıyorsun? Beni yenebileceğini mi zannettin? Bu mağaradan kurtulamayacak mıyım zannetmiştin ha? Olamaz, King Kong yanmaya başladı. Git buradan. King Kong yaktık arkadaşlar. Bakın bize saldırmaya çalışıyor. Aynı zamanda King Kong yanıyor. Evet. Bizi de mi yakmaya çalışıyorsun sen? Git buradan. Evet. King Kong'dan kurtulacağız arkadaşlar. Bakın bize doğru saldırmaya geliyor, üzerimize doğru. Ama buradan hemen hızlı bir şekilde kaçıyorum. Oo, King Kong yanıyor. Olamaz böyle bir şey. Hemen şöyle King Kong'a saldırıyorum. Tamamdır. Elimizdeki silahla onu yaktık arkadaşlar hızlı bir şekilde. Evet, büyük top yapıyorum. Hazır mısınız? Şimdi. Oo, bizi köşeye sıkıştırdı. Evet, King Kong'dan kurtulabilecek miyim arkadaşlar? Eğer kurtulabileceğime inanıyorsanız yorumlara bir yazabilirsiniz. Hızlı bir şekilde King Kong'dan kurtuluyorum. Hazır mısınız? Ve King Kong'dan kurtulacağıma inananlar sayesinde arkadaşlar buradan hemen hızlı bir şekilde kurtuluyoruz. Oo, King Kong'dan ödüller düştü. Bakın tecrübeleri de düştü. Alalım, 20 seviye, 46. seviye olduk. Çok güzel. Orada bir tane şans elmaları kaldı arkadaşlar. Onları şuradan şöyle hızlı bir şekilde zıplayarak alacağız. Ve buradan elmasımızı aldığımız anda buradan kurtulabiliriz. Evet, elmasımızı kırmak üzereyiz. Buradan elmasımızı da alıp gideceğiz. Tamamdır. Çok güzel ve kırıyorum. Hazır mısınız? Buradan kırdığımız anda gideceğiz. İşte bu. Bakın buradan kırdık. Hemen hızlı bir şekilde şuradan gidebiliriz arkadaşlar. Elmasımızı aldık. Burada silahlarımızı da aldık. Bir tane şuradan hızlı kurtulmak için buradan böyle büyülü altın elmamızdan yiyip böyle tuzaklara çarpmadan kaçacağız. Oo, çok güçlü olduk zırhımız sayesinde. Tamamdır. Bu mağaradan kurtuluyorum arkadaşlar. Hazır mısınız? İşte bu. Çok güzel şekilde şuradan kurtulacağız. Şöyle hemen büyülü altın elma bir tane daha yiyelim. Canımız iyice yükselsin, öyle geçeceğiz buradan. Evet. Oo, çok güzel. Şuraya atlayacağız. Buradan buraya. Ve sarı şans mağarasından kurtulduk arkadaşlar. Benim buradan kurtulacağımı söyleyenler bildi. O zaman şimdi ne yapacağız? Hızlı bir şekilde kırmızı şans mağarasına gireceğiz. Hazır mısınız? Bakalım kırmızı şans mağarasında kimlerle karşılaşacağız? Üzerimizde çok güzel şurada zırhlarımız da var, silahlarımız var. Bütün ödülleri toplayacağız. Evet, şuraya dikkatli bir şekilde atlamalıyız. Şimdi buradan şuraya atlayacağız. Çok iyi bir şekilde ilerliyorum. Bakın tuzaklardan kurtularak. Aynen, bu tuzakların hepsine çarpmadan buradan kurtulmalıyız. İşte bu, şimdi şuraya atlayacağız. Tamamdır. Ve arkadaşlar kırmızı şans mağarasına girdim. Benim burada kurtulacağıma inananlar varsa yoruma bir yazmayı unutmayın ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Hemen hızlı bir şekilde buradan ilerlemeye devam ediyorum. Şuradan şöyle geçeceğiz. İşte bu şimdi. Şuraya atla. Tamamdır. Buradan da şuraya atla. Oo, kırmızı şans mağarasının sonuna geldik. Bakalım kimle karşılaşacağız. Evet, şuradan hemen ödüllerimizi almalıyız. Bakın ilk önce zırhlarımızı alalım. Hızlı bir şekilde zırhlarımızı hemen yenilemeliyiz. Yeni şans mağarasındaki zırhlarımızı giyinmeliyiz.
Ve yeni şans mağarasındaki zırhlarımızı giyindik bakın. Artık hızlı bir şekilde şuradan hemen şöyle elmalarımızı yiyelim. Bunları yiyelim. Evet. Çok güzel oldu arkadaşlar. Bütün ödüllerimizi burada bırakmayacağız. Hepsini alacağız. Evet. İçeride kimlerle karşılaşacağız bakalım. Yeni silahlarımızı şöyle buraya koyalım. Bunları kullanmaya başlayacağız. Çok güzel, hızlı bir şekilde içeriye giriyorum. Hazır mısınız? Evet. İçeriye artık girebiliriz. Tamamdır. Şurayı kapat böyle. Ve içeriye giriyorum. Oo, örümcek adam varmış içeride. İçeride örümcek adam, yorumlara içeride örümcek adamın olduğunu yazanlar bildi arkadaşlar hızlı bir şekilde. Örümcek adamı bildiğinize göre o zaman videoyu beğenmeyi unutmayın ve hızlı bir şekilde örümcek adamla başlıyorum. Hazır mısınız? Örümcek adam, sen beni yenebileceğini mi zannediyorsun ha? Git buradan. Oo, örümcek adam bakın arkadaşlar ağ atıyor. Olamaz böyle bir şey. Örümcek adamla savaşımız başladı. Örümcek adam mı yenecek arkadaşlar, ben mi yeneceğim? Yorumlara hızlı bir şekilde yazabilirsiniz. Tabii ki de ben yeniyorum bunu hızlı bir şekilde. Bakın örümcek adam bütün ağlarından kurtulup şöyle hızlı bir şekilde bakın örümcek adam ağlar atıyor. Onların hepsinden hızlı bir şekilde kurtuluyorum. Tamamdır, örümcek adamın ağ saldırıları var. Hızlı bir şekilde kurtuluyorum ve örümcek adamı yakıyorum. Hazır mısınız? Şöyle hızlı bir şekilde ateş ediyorum yeni silahımızla. Örümcek adam, sen beni yenemezsin. Hızlı bir şekilde bundan kurtulacağız. Bakın beni yenemez. Oo, örümcek adamı yenmeyi başardık. 46-54. seviye olduk. Bakın hızlı bir şekilde. Örümcek adam yendiğimiz için seviyemiz arttı ve yepyeni zırhımızla bu mağaradan artık kurtulabiliriz. Hemen şuradan. Evet, bu mağaradan şimdi dikkatli bir şekilde büyülü altın elmamızı yiyip buradan kurtulmalıyız. Nasıl atlayacağız? Şuradan atlayacağız. Evet. Şuraya atla bakalım böyle. Çok hızlı bir şekilde bu mağaradan kurtuluyorum. Hazır mısınız? Oo, altın elma sayesinde çok iyi bir şekilde kurtuluyorum. Tamamdır. Şuraya atlayacağız. Ve bu mağaradan kurtulmayı başardım. Kırmızı şans mağarasından kurtulacağım yazanlar bildi arkadaşlar. Şimdi o zaman yeşil şans mağarasına mı girelim arkadaşlar, yoksa mavi şans mağarasına mı girelim? Aynen, yeşil şans mağarasına girelim değil mi? Hızlı bir şekilde yeşil şans mağarasına giriyorum. Bana yardım edebilirsiniz arkadaşlar. Şuradan hızlı bir şekilde şöyle atlıyorum. Evet. Yeşil şans mağarasında şimdi şuraya atlayacağız. Oo, bakın şu tuzağa, lazerlerin arasından atlayıp şuraya inmemiz gerekiyor. Nasıl yapacağız biz şimdi? Dikkatli bir şekilde şuradan atlarsak olamaz. Çok güzel atladık. Bakın altın elma sayesinde kurtulduk. Şimdi karşımıza yeni çıkan tuzak arkadaşlar. Burada dikenler var. Bu dikenlerin arkasına atlayacağız. Ve diken havuzu var. Bakın lazerlerle çevrilmiş. Diken havuzundan nasıl kurtulacağız? Şuraya atlayarak kurtulabiliriz. Buradan şimdi şu lazere çarpmadan şöyle atlayacağız. Buradan da buraya atlayacağız. Oo, fanlar var. Şimdi zıpladığım anda fanlar beni dikenden diken havuzuna doğru itecekler. Hızlı bir şekilde şuradan atlayıp diken havuzundan kurtuluyoruz. Hazır mısınız? Şimdi olamaz. Bizi nereye itti bakın, bu köşede son anda kurtulduk. Az kalsın lazerlerle dolu diken havuzuna düşecektik. Hemen şöyle büyülü altın elmamızdan yiyelim. Hızlı bir şekilde şimdi bunun üzerinden atlayacağız. Hazır mısınız?
Evet. Şimdi bu tuzaktan atladığımız anda şu lava düşmeden şuraya çıkmamız gerekiyor. Ve çıktık. Evet, diken tuzakları ve yeşil şans mağarasının sonuna geldik arkadaşlar. Bakalım içeride kimle karşılaşacağız. Hemen şöyle hızlı bir şekilde şuradan ödüllerimizi almaya başlayalım. Bakın elmas ödüllerimiz var. Büyülü altın elmalar, zümrütler ve yepyeni bir zırhımız oldu. İlk önce şu zırhlarımızı çıkartalım. Yepyeni zırhlarımızı giyinelim bakalım. İçeride savaştığımızda bu zırhlar bizi koruyacak. Hızlı bir şekilde yepyeni silahlarımız oldu. Şu silahları şuraya koyalım hemen hızlı bir şekilde. Bu yeni silahlarımızı kullanacağız. Hızlı bir şekilde şuradan elmamızı yediğimiz anda içeri giriyorum. Ve içeride kim var be? Bunun adını biliyor musunuz arkadaşlar? Brawl Stars diyor. Aynen, içeride Brawl Stars çıkacağını yorumlara yazanlar bildi. O zaman hızlı bir şekilde ne yapacağız? Brawl Stars'ta savaşacağız. Bunun adını biliyor musunuz? Bunun adını biliyorsanız yorumlarda yazmayı kesinlikle unutmayın ve videoyu beğenmeyi unutmayın. O zaman hızlı bir şekilde yepyeni zırhımla gördüğünüz gibi savaş başlasın. Evet. Sen beni yenebileceğini zannediyor musun Brawl Stars? Evet. Hızlı bir şekilde. Oo, Brawl Stars üzerimize doğru geliyor. Olamaz, biz de savaşmaya başladı. Bizim kalplerimizi bir bir götürmeye başladı. Çok güçlüymüş gerçekten. Ama biz de onu yenmeyi başaracağız. Evet, Brawl Stars'tan kaçmalıyız. Hızlı bir şekilde Brawl Stars'ı yeniyorum. Oo, gel buraya. İşte bu, Brawl Stars'tan kaçarak arkadaşlar onunla savaşıyoruz ve hızlı bir şekilde silahımızla onu vurmaya çalışıyoruz. Evet. İşte bu. Çok güzel güçlü silahım var benim de. Beni yenemez arkadaşlar. Eğer beni yenemeyeceğine inanıyorsanız yorumlara bir yazabilirsiniz. Hızlı bir şekilde şimdi şöyle bunu yenip hemen ne yapacağız? Bu mağaradan kurtulmaya çalışacağız. Brawl Stars mağarasıymış, yeşil şans mağarası. Hızlı bir şekilde yeşil şans mağarası Brawl Stars'tan kurtulacağız. İşte bu. Bakın bundan hızlı bir şekilde kurtuluyorum. Tamamdır. Git buradan Brawl Stars. Evet. Çok güzel. Oo, bakın Brawl Stars'ı yenmeyi başardık ve 72 seviye olduk. Çok güzel arkadaşlar. Şimdi bu mağaradan nasıl kurtulacağız? Hemen altın elmamızı yiyip hızlı bir şekilde bu mağaradan kurtulmamız gerekiyor. İşte bu. Şuradan şöyle dikkatli bir şekilde şuraya atlarsak. Şimdi şu tuzak en tehlikelisi. Buradan kurtulacağız. Şuraya atla, tamamdır. Şimdi bu havuzdan kurtulmamız gerekiyor. Evet, bu havuzdan kurtulmadan önce bir tane şöyle elmamızdan yiyelim. İşte bu. Şuraya çık. Buradan buraya çık. Çok dikkatli bir şekilde ilerliyorum. Hazır mısınız? Şu sona kadar ilerleyip buradan kurtulmamız gerekiyor. Oo, kalplerimizin hepsi bitti. Hemen bir tane elma yemeliyiz. Elmamızı yedikten sonra şöyle hızlı bir şekilde ilerleyebiliriz. Atla ateş tuzaklarının üzerinden. Tamamdır, buradan da buraya ve yeşil şans mağarasından kurtulduk. Yeşil şans mağarasından hızlı bir şekilde sizin sayenizde kurtulduk arkadaşlar. O zaman ne yapacağız? Mavi şans mağarasına giriyorum. Hazır mısınız? Bakalım mavi şans mağarasında karşımıza kimler çıkacak. Hızlı bir şekilde şuradan şuraya atlayacağız. Buradan buraya atlayacağız. Tamamdır. Şimdi tuzaklarda hızlı bir şekilde ilerliyorum. Tuzaklara yakalanmadan buradan kurtulacağız. Evet, bu mağaradan kurtulacağıma inananlar varsa yorumlara bir yazmayı unutmayın arkadaşlar ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Hızlı bir şekilde şuradan şöyle gidiyorum. Tamamdır, tuzaklardan kurtularak ilerliyorum. Bakın dikenler tuzağı var burada. Oo, hem ateş tuzağı hem lazer tuzağı var. Dikkat etmeliyiz. Labirentin içinden kurtulmalıyız. Çok dikkatli bir şekilde ilerliyorum.
Ve buraya atlayacağız. Tamamdır. Şimdi buradan kurtulmak için ilk önce şuraya atlayacağız. Buradan buraya atlayacağız. Oo, şuna baksanıza. Mağaranın içinde ilerliyorum. Bakalım mağaranın sonunda karşımıza ne çıkacak. İşte bu. Şuraya atla ve buraya atla. Evet, yanıyorum, olamaz. Biz yanarken ateşimiz sönmeden hemen şuradan. Oo, şu ödüllerin hepsine bakar mısınız? Ne kadar fazlalar. Bir sürü ödülümüz oldu ve yepyeni bir zırh bulduk. Şimdi bu zırhları giyindiğimiz anda hızlı bir şekilde hemen şu zırhlarımızı çıkaracağız. Bunları giyineceğiz. İşte bu, artık ben bir madenci oldum. O zaman ne yapabiliriz? Hemen şurada silahlarımızı da yenileyelim. Bunu koyacağız ve bunu koyacağız. İşte bu. Şimdi şu zırhlarımızı da artık bu sandığa koyabiliriz. Tamamdır. Yepyeni zırhımız oldu. İçeride bakalım karşımıza ne çıkacak. Oo, içeride Herobrine çıktı karşımıza. Yorumlarda arkadaşlar Herobrine yazanlar bildi. O zaman ne yapalım? Hızlı bir şekilde Herobrine'la savaşımız başlasın. Bakalım Herobrine'i yenebilecek miyiz? Bakın Herobrine bize gerçekten çok hız veriyor. İşte bu. Git bakalım Herobrine buradan. Yeni silahımla seni yeniyorum. Hazır mısın? Oo, Herobrine çok güçlü gerçekten. Olamaz, benim bütün altın kalplerimi bitirecek. Herobrine bizi yenemeyecek arkadaşlar. Hızlı bir şekilde Herobrine'la savaşımız başladı. Bakalım Herobrine'i yenebilecek miyiz? Herobrine'i yenebileceğime inananlar varsa arkadaşlar yorumlara 1 yazsın. Eğer bunu yenemeyeceğime inanıyorsanız yorumlara 2 yazmayı sakın unutmayın. Hızlı bir şekilde bununla hemen savaşıyorum. Hazır mısınız? Oo, Herobrine gerçekten çok güçlü vuruyor. Bakın bizi uzağa uzaklaştırıyor ve aynı zamanda bütün kalplerimizi tek tek bitiriyor. Herobrine gerçekten güçlüymüş arkadaşlar. Ve yorumlarda yazabilirsiniz arkadaşlar. Brawl Stars mı yener yoksa Herobrine mi yener? Hızlı bir şekilde bunun yorumunu yapabilirsiniz. Eğer birbiriyle savaşırlarsa Brawl Stars mı yener yoksa Herobrine mi onu yener? Aynen, hızlı bir şekilde şöyle gidelim. Evet, Herobrine'la savaşımız devam ediyor ve Herobrine'i yenmeye çalışıyorum. Şöyle hızlıca. Oo, şu yeni silahımızla hemen şöyle savaşalım. İşte bu, Herobrine beni yenebileceğini mi zannediyorsun? Altın kalplerimi bitirdin ama beni yenemeyeceksin. İşte bu. Şöyle hızlıca. Oo, Herobrine gerçekten çok güçlü çıktı. Ve Herobrine'dan kurtulmayı başardık. Herobrine'i yendik ve biz bir sürü ödüllerimiz oldu arkadaşlar. Bunların hepsini şöyle hızlı bir şekilde alalım ve 85 seviye olduk. Bakın gitgide gücümüz de artıyor. Hemen şimdi bu mağaradan çıkmamız gerekiyor. Aynen. Dikkatli bir şekilde Herobrine yeniden gelmeden arkadaşlar bu mağaradan kaçmamız gerekiyor. Bakın Herobrine mağarasındaymışız. Mavi şans mağarası Herobrine mağarasıymış. Evet. Dikenler tuzağından hızlı bir şekilde kurtuldum ve bu mağaradan kurtulmaya çalışıyorum. Oo, çok güzel oldu. Ve mavi şans mağarasından kurtulduk arkadaşlar. Yorumlarda mavi şans mağarasından kurtulacağımı yazanlar bildi arkadaşlar. O zaman ne yapacağız? Hızlı bir şekilde ödüllerimize bakabiliriz. Bütün mağaralardan bir sürü ödüller aldık arkadaşlar ve içeriden hızlı bir şekilde sürprizlerle karşılaştık. Sarı şans mağarasından arkadaşlar kim çıktı? King Kong çıktı ve King Kong mağarasından kurtulabildik. Kırmızı şans mağarasından Örümcek Adam çıktı ve Örümcek Adam mağarasından kurtulabildik. Yeşil şans mağarasından Brawl Stars çıktı ve Brawl Stars mağarasından kurtulabildik. Mavi şans mağarasından ise Herobrine çıktı ve Herobrine mağarasından kurtulabildik. Siz de sarı şans mağarası, kırmızı şans mağarası, yeşil şans mağarası ve mavi şans mağarasından en beğendiğiniz yorumlarda yazabilirsiniz. Umarım izlerken hoşunuza gitmiştir arkadaşlar. Yorumlara yazmayı unutmayın ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.